Bir başbakana manyak denilir mi ya? Böylesine saygısızlık kabul edilemez. Şimdi baş birazdan göstereceğim görüntüleri. Başbakan Olaf Scholz halk arasında yürürken Olaf du Maniac, yani Trottel, Dummer diyerek hakaret etmek ne demek? Maniac ne demek? Türkçe manyak, Arapçadan gelme menyek. Artık bunu Arap mı söyledi, Türk mü söyledi, Alman mı söyledi bilmiyorum, bilmek de istemiyorum. Kim olursa olsun böyle bir davranış kesinlikle kabul edilir bir şey değil. İzleyelim.
Olaf, du Maniac!
Morgen. Morgen. Hallo. Moin. Moin.
Gördünüz, izlediniz. Birçok kişi Olaf Scholz'a saygıyla Hallo Olaf diyerek, Hallo Herr Scholz diyerek selam veriyor. O da herkesle sıcak bir şekilde selamlaşıyor. En azından cevap veriyor. Fakat o kalabalığın içindeki bir kişi çıkıp Olaf du Maniac diye bağırıyor. Bu asla ve asla kabul etmiyorum. Hiçbir ülkede kabul etmiyorum. Eleştirmek ayrı, düşüncesini söylemek ayrı. Bu tür davranışlar sadece o söyleyeni küçülttü.